Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin 26. bölüm fragmanından muhteşem fotoğraflar getirdik arkadaşlar. İşte sizler için 26. bölüm fragmanından kareler. Fragman sonunda Serkan'ın Prens Seymen'i yumrukla vurması fanların kalbinden tiken çıkardı diyebiliriz. Herkes fragman sonuna bayıldı ve herkes şimdi merakla ikinci fragmanın gelmesini bekliyor. Sizler fragmanı beklerken ben de sizler için setten gelen yepyeni kareleri, görüntüleri ve haberleri anında kanalımda paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.